Konya Taşan Makina on dokuz Kasım iki bin yirmi beş. İnşallah bu makinamızı Kıbrıs'a sattık. Akülü elektrikli tüplü şu makinamızı da evet Sakarya Adapazarı. Üstten atmalı başlıkla bir daha hayırlı olsun video çekeceğiz. Yanlarını çektik inşallah. Yandan başlıkla. Evet, Kıbrıs ikinci makinesini alıyor. Hayırlara vesile olsun. Evet, çabuk ısın. Geç bile kalmışız bak. Evet. Evet. Şeyi açalım. Heh. Getir getir poşeti. Poşeti şuraya gelelim. Heh. Heh. Birazcık kısabiliriz, az bir şey. Fazla değil. Birazcık kısabiliriz. Heh. Getir getir buraya gel biraz daha. Hah. Şöyle. Hah. Az bir şey daha kısabiliriz. Şöyle. Heh. Bu başlık büyük e, başlığımız. iki yüzlük diye isimlendirdiğimiz başlık. Evet, başka poşet açabiliriz. Evet, şeker azaldı. Isıtıcıyı kapatalım. Evet. Motor beş on dakikada çalışıp beş on dakika sonra kapatacağız inşallah. Evet, son şekerimizi de şey yapalım.